Biz de doktor olarak sonuçta bu ülkenin dışında bu ülkeye yabancı insanlar değiliz. Gerçeklerin farkındayız. Ekonomik faktörler, ülkenin sürdürülebilmesi için hükümetin, devletin beklentileri. Ama biz bunların dışında işimizi yapmakla yükümlüyüz. İstanbul'da bu kadar hasta artışı varken kendi etrafımızda, çevremizde, meslektaşlarımızda, sağlık çalışanları içinde sayı gözle görülür olarak patlamışken herhangi bir yeni önlem olmamasını anlamıyorum ben. Mart-Nisan aylarında benzer sayılarla gidiyorken, çok daha radikal önlemler alırken, evlere kapanırken bizler, poliklinikleri kapatırken aman hastanede bulaşı çok oluyor diye. Şimdi aynı sayıdaki hastalarla ve eğim yukarı doğru giderken, yayılma daha fazlayken hiçbir önlem almadan nereye kadar götürebiliriz? Burası çok şaşırtıcı. Tıp ve tıp eğitimi olarak dünyadaki birçok ülkeden iyi olduğumuzla övünürüz biz. Gerçekten de öyledir. Çünkü çok temelli bir tıp geçmişimiz vardır bizim. Bu durumda olan bir ülkeye rakam saklamak, vakayla hastayı ayırt etmek ya da e, biz bugüne kadar şöyle açıklıyorduk, bundan sonra açıklam- açıklamayacağız demek kabul edilebilir bir şey değil. Rakamı bilmiyorum. Hangi şehirde ne kadar yayıldığını bilmiyorum. Ama bu şartların içinde benim bir şeylere yardımcı olup doktor olarak sistemin parçası olmam isteniyor. Halbuki İstanbul'da sayı arttığını ilk önce kabullenilmedi. Sonra yavaş yavaş dendi. Sonra birden işte Ankara'nın beş katı dendi. Dün Sağlık Bakanımız en son olarak İstanbul'da durum patlamış durumda, çok fazla artış, hasta artışı var. Hani gerekli ek önlemler olabilir dendi. Bir saat sonra ek önlem, yasaklama, sokağa çıkma yasağı gibi şeyler düşünmüyoruz dendi. Kış sıkıntılı geçecek, orası garanti. Yani hiç Covid diye bir şey başımıza gelmemiş olsaydı bile dünyanın, kışın zaten gripler, zatürreler, yaşlıların buna açık olması, iş yerlerinde toplu yaşanan yerlerde bulaşıcılığının çok kolay olması gibi şeylerle zaten kış dertli bir süreçti. Ama şimdi onun üstüne ne ilacı olan, ne müdahalesinde çok etkili olamadığınız, yayılmasını çok rahat engelleyemediğiniz bir hastalık bunların üstüne binecek. Dolayısıyla ben hani kışında aşının Türkiye'ye gelip de aşılanmış olabileceğimizi sağlıkçıların bile düşünmüyorum. Dolayısıyla kış bizim için çok sıkıntılı geçecek. Eğer kışın bu sayıyı tutamaz da yayılmasını, bu aritmetik dizi şeklinde yayılmasını engelleyemezsek ilkbaharla yazdan da benim çok bir beklentim yok.